Brawl Stars kutu açılımı 3'ü hepinize merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars kutu açılımı 3'ü dediğim gibi ben de çekmek istedim kendim için arkadaşlar. Sizi izlemek için bu videoda. 6 tane karakter bir tane hesapları kastım videonun yani videosu dışında. Ve 1 2 3 5, kaç lan? 1 2 3 4 5 6 7 8 tane kupa yolu ödülleri biriktirdim. Ve bakın şuradaki şeylere baksanıza, 49'a kadar biriktirdim ödülleri. Bugün biz sizlerle birlikte bomba bir kutu açılımı yapacağız. Onu da söyleyeyim bu arada. İlk önce ismimiz Spike olduğu için bu sarı rengi Spike yapalım ve böyle yapsın. Yapı kalsın. Şimdi biz hangi karakter seçeceğiz? Tabii ki Barley. Son görev bitirmiştim ben arkadaşlar o karakteri. Tamam, şimdi Jesse geldi arkadaşlar. Oyunda karakter. Şimdi Jesse seçelim. Spreyimizi bölmesini açtık. Beleş kutudan bir çıksa gülerim ha. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Buradan da güzel bir şekilde kutulardan çıkarmış diye yapacağız. Şöyle benim elmaslarımızı toplayalım bir. Nerede bu elmaslar? Bakalım kaç olacak göreceğiz. Bu arada arkadaşlar elmaslar ilaç gibi arkadaşlar. İlaç gibi elmaslar var arkadaşlar. Bu elmasları var ya, yemin ederim çok seviyorum ya. İlaç gibi elmaslar var. Ve şu an 60 tane elmasları biriktirdim. Yani bakalım. İlk abi savaş kutuları açacağım. Büyük kutuları açmayacağım. Büyük kutuları sona saklayacağım ben. Taktik böyle yani. Fısıldayan yapıyor. Fısıldayan yapıyor arkadaşlar. Bakın Poco çıktı. Bir tane bir dili değiştireyim. Şöyle bir gideyim. Dilimiz tabii ki de şu olsun. Dilimiz böyle olsun arkadaşlar. Çünkü dilimizde böyle yaptığımız anda karakter çıkıyormuş. Onu da öyle sanıyorum. Yani hiç bilmiyorum. Bu arada yine bir tane bir skin gelmiş. Korsan skin'i gelmiş bu arada. Güzel. Allah, büyük kutu açtım yanlışlıkla. Neyse. <laughs> Ben altın alalım. Nerede kalmıştık? 21 kalmıştık. Evet. 21.
Ve Jesse'yi basalım hemen. Bunun şansına lütfen çıksın ya. Vallahi yani kutu açılımdan bir o kadar çok karakter çıkmıyor zaten oyunda. Mesela ben İngilizce mi yapsam ya? Hadi İngilizce yapalım. Ay, hadi İngilizce yapalım arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi Mega kutu taktikleri yapacağız. Onu da söyleyeyim. Kutu açılımı taktikleri yapacağız. Böyle kalsın yazılarda. Böyle yazı kalınca arkadaşlar tuhaf tuhaf şeyler çıkıyor arkadaşlar. Karakterler çıkmaya başlıyor. Şu kodumuzu yes olarak da enterlayalım. Çünkü arkadaşlar yes kodu çıktığında efsanevi çıkıyor arkadaşlar oyunda. Onu da söyleyeyim ben size. Şöyle büyük kutu başlayalım abi. Ben bu arada büyük kutu büyük mega kutulu alacak derken de bu arada Penny çıktı arkadaşlar oyunda. Penny hiç istemiyorum kardeşim. Penny istemiyorum. Bana güzel bir karakter var lütfen. Lütfen. O güzel bir karakter bekliyorum abi. Arkadaşlar like atarsanız inşallah çıkar bu karakterler. Yani abone olduysanız inşallah efsanevi çıkar size. İnşallah efsanevi çıkar derken de bu arada Rosa çıktı. Az kalsın <laughs> efsanevi çıkacak diye korkuyorum ben. Bir keresinde arkadaşlar videolarda diğer yani şu tablette benim çektiğim video vardı arkadaşlar. O tablette artık babam satmıştı videoda. Artık tablette artık oynayamayacağım artık. Aa, olsun, telefonla oynayabileceğim. Neyse. Neyse şu mega kutuları böyle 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 yapalım ovalak. Böyle yapak. 1 2 3 5 yazdı ya. 1 6 yazdı. Ne geliyor? Edgar geliyor. Bu ne? Destansı karakter. Benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Edgar mı? Bir şey çıkmadı. Bu da bir şey çıkmadı. Mesela bu son mega kutu sanırsam. Aynen.
Bir şey çıkmadı. Oğlum bir bekleyin de böyle yapsak. Bu arada kaç karakter çıktı? 4 karakter çıktı. Güzel. 4 karakter çıkması iyi oldu. Bir tane skin alabiliyoruz aslında ama ben skin almak istemiyorum. Şöyle bir elmaslık mega kutumuzu alalım. 5 yazıyor. Hayır. Hayır. Allah canını almasın deme. En kötü hesaplardan bir tanesi. Arkadaşlar neyse. Bugün Edgar'ı dediğim gibi videoda çıkardık. Ama olsun, videolarda dediğim gibi bir sonraki videolarda efsane bir çıkartacağım. Onu da söyleyeyim ben size. Şöyle bir altınlarımızı harcayalım. Şöyle karakterler bir yükselsin bir. Oğlum, ayı gibi çıkmış ya. Bu da 7 seviye. Oo. Evet. Kaç altın gitti? 849. Yani büyük ihtimalle yani 3000 falan harcamışız diye tahmin ediyorum yani. Onu da söyleyeyim ben size. Neyse. Bu videomuzu sona erdik arkadaşlar. Eğer videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu da şurada kanala basıp burada videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay, seviliyorsunuz arkadaşlar.